Kim alır bu fotoğrafları? Burnumuzun dibinden kim cesaret eder böyle bir şeye? Ya da kim aldırır? Sadullah tabii.
Benim zaten bir süredir midemi bulandıran şeyler var Nihat abi. Hala sözü geçen adamları var içimizde.
Hemen git çöz o zaman bu meseleyi. Hem o fotoğraflar Yiğit'in hayatını bitirir. Hemen git neredeyse bul. Sonra cezasını keseriz kim yediyse.
Emredersin abi.
Ya Sadullah boş boş konuşuyor. Kübra da malum ilgi çekmek için bunları diyor.
Abi ya sen bu Sadullah'ı neden bu kadar hafife alıyorsun ki? Tamam herifin dükkanını aldın elinden ama o da boş durmayacak. Eski kurt sonuçta. Adamın zulasında sana zarar verecek bir şey olmasa niye atıp tutsun ki?
Abi bizim Kadir olayını öğrenmiş olmasın?
Ya saçmalama lan, nereden öğrenecek?
Ya manyak manyak şeyler olmaya başladı abi. Birileri suçu üstüne alıyor. Ceset çalınmaları falan.
Ya Sadullah'ın elinde beni gömecek bir koz olsa bir dakika bile beklemez kullanır. O yüzden dert edecek bir şey yok ya.
Baktım yukarıda bir şey yok.
Ben de bulamadım. Bir de salona girip bakalım. Nereye koydu lan bu herif bunları? Şu ışığı tutsana. Tamam çıkalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.